Bana arkadaşlarını söyle, sana geleceğini söyleyeyim. Bu sadece bir söz değil, hayatlarımızın gidişatı hakkında güçlü bir gerçek. Etrafımızı sardığımız insanlardan derinden etkileniyoruz. Onların enerjisi, inançları, alışkanlıkları, bunların hepsi kendi ekosistemimizin bir parçası haline geliyor. Düşüncelerimizi, kararlarımızı ve nihayetinde sonuçlarımızı etkiliyor. Bir düşünün. Sürekli olumsuzluk, şüphe ve korkuyla çevriliyseniz, kendi iyimserliğinizi ve azminizi korumak zor bir mücadele olacaktır. Ama etrafınızı hırslı, olumlu ve destekleyici bireylerle çevrelerseniz, kendinizi doğal olarak kendi potansiyelinize doğru çekilirken bulursunuz. Burada, zorluk çeken arkadaşlarınızı terk etmekten bahsetmiyoruz. Ortamınızın gücünü fark etmek ve yolculuğunuzu kimin etkilemesine izin vereceğiniz konusunda bilinçli seçimler yapmakla ilgili. Sizi yükselten, size meydan okuyan ve kendinizin en iyi versiyonu olmanız için ilham veren bağlantıları arayın. Herhangi bir başarı öyküsüne bakın. Bill Gates, Elon Musk, Oprah Winfrey ve ortak bir nokta bulacaksınız, benzer düşünen bireylerden oluşan güçlü bir destek sistemi. Bill Gates, Microsoft'u garajında tek başına kurmuyordu. Tutkusunu ve vizyonunu paylaşan parlak bir zeka olan Paul Allen vardı. Tesla ve SpaceX ile teknolojinin sınırlarını zorlayan vizyoner Elon Musk, cüretkar hedeflerine inanan parlak mühendisler ve yenilikçilerle kendini çevreliyor. Bağlantı ve empati üzerine bir imparatorluk kuran bir medya devi olan Oprah Winfrey, her zaman kendisini onu daha yükseğe kaldıran insanlarla çevrelemenin önemini vurgulamıştır. Bu liderler ve sayısız diğerleri, başarının tek kişilik bir spor olmadığını anlıyor. Size inanan, size meydan okuyan ve imkansız görünen şeye ulaşmanız için sizi zorlayan insanlarla kendinizi çevrelemekle ilgili. Bölüm 3. Çevremizden ilham. Sadece size inanan insanlara sahip olmakla ilgili değil, aynı zamanda sizi büyümeye teşvik edenlerle kendinizi çevrelemekle de ilgili. Çevrenizdeki birinin tutkularının peşinden gittiğini, engelleri aştığını ve hayallerine ulaştığını gördüğünüzde içinizde bir ateş yakar. Kendi sınırlarınızı sorgulamaya başlarsınız. Daha önce düşünmediğiniz olasılıkları görmeye başlarsınız. Onların enerjisi bulaşıcı hale gelir ve kendi konfor alanınızın dışına çıkma ve kendi büyüklük versiyonunuzun peşinden koşma arzunuzu besler. Kendi hayatınızda bu ruhu somutlaştıran birini düşünün. Onların yolculuğunda sizi ne ilhamlandırıyor? Zorluklara yaklaşımlarından hangi dersleri alabilirsiniz? Bölüm 4. Paylaşılan yolculukların dönüştürücü gücü.
Bireysel hırs önemli olsa da, paylaşılan yolculuklarda benzersiz bir güç vardır. Ortak hedeflere doğru çabalayan, benzer düşünen bireylerden oluşan bir kabileniz olduğunda enerji yükselir. Birbirinizin kazançlarını kutlarsınız. Gerilemeler sırasında destek sağlarsınız. Birbirinizi sorumlu tutarsınız. Bu paylaşılan yolculuk sadece sonuçlarınızı değil, aynı zamanda yol boyunca deneyiminizi de dönüştürür. Mücadeleler daha katlanılabilir hale gelir çünkü onlarla birlikte karşılaşıyorsunuz. Zaferler daha tatlı hale gelir çünkü onları paylaşacak birine sahipsiniz. Kendi hayatınızı düşünün. Yolculuğunuzu daha anlamlı kılan insanlar kimler? Zaferlerinizi kutlayan ve tökezlediğinizde yardım eli uzatanlar kimler? Önemli olan bağlantılar bunlardır. Bölüm 5. Başarı için çevrenizi oluşturmak. Başarı için çevrenizi oluşturmak insanı hayatınızdan çıkarmakla ilgili değildir. Kendinizi sardığınız enerji konusunda bilinçli olmakla ilgilidir. Olumlu, azimli ve kendi gelişimleri konusunda tutkulu bireylerle bağlantılar arayın. Tutkularınızla uyumlu aktivitelere katılın. Benzer düşünen bireylerle bağlantı kurabileceğiniz gruplara veya topluluklara katılın. Kendinizin daha iyi bir versiyonu olmanız için size ilham veren insanlarla yeni arkadaşlıklar kurmaya açık olun. Unutmayın, geleceğiniz sadece kendi eylemlerinizle değil, aynı zamanda tuttuğunuz arkadaşlıkla da şekillenir. Akıllıca seçin ve dünyanızın nasıl dönüştüğünü izleyin.